Program Abdülkerim Durmaz ve Ahmet Çakar'ın öpüşmesiyle başladı.
Kardeşim size.
Ertuğrul Karahanlı'nı falan doğramadık. Biz Ertuğrul Karahanlı'nı doğrasaydık eğer Beşiktaş'ta şu an doktorluk yapamıyordu Rasim.
Oo!
No, bir şey falan mı oldu ya?
Ne oluyor oğlum? Ondan... Kes kardeşim bu saçları.
Sağlıklı.
Kedi gülüyor arkadan.
Kes, beğenmedim.
Ya hocam. Ha hocam senin dediğin bu muydu?
Seviyor futbolu.
İşte bu.
O ne lan?
Hocam yap.
Allah seni.
İşte bu. Bakın abi. Bakın gülmeyin.
Hayda.
Bayan mı bu?
Beyler gülmeyin. Bu bir bayan.
Bayan değil hocam, erkek bu.
Bayan değil ya.
Bayan bu ya.
Ya yok bayan hocam ya.
Eğer mumya falan değilse bu bayan. Bu tiple ben inanılmaz Türk futbolunda yürürüm.
Benim yerimde şimdi ben olmasam bu kadın otursa sen burada rahat yorum yapar mısın?
Kadınların bu kadından farkı ne diyor?
Abisiniz.
Hocam bu ablayla bir adaya düşmek ister
Yapma hocam ya.
Siz bir dakika.
misin?
Bu hanımefendinin veya kızımızın tipini çok ilginç buldum.
Çıkar mısın? Flört eder misin bu ablayla?
Ertem, Ertem.
Tabii ederim. Tabii ederim.
Bekar olsaydın.
Tabii mühim olan kalbi iyi olsun.
Eder miydin?
Bir Allah'ın bir insanı böyle de yaratmış olmuş ki bana göre son derece hoş bir kadın.
Demiyoruz hocam. Hocam biz dalga geçmiyoruz hocam.
Ertem'cim sana bir soru sorabilir miyim?
Bir dakika. Bir dakika müsaade eder misin Rasim Bey?
Sence Sneijder pırıl pırıl bir insan mıdır?
Lan!
Sesimi kısın da bir küfür edeyim ya. Anasının...